Su elementi balık burçları. Ödem atıcı, yatıştırıcı ve nem deposu bir kremle geldim sizler için. Balık burçları hayallerde yaşamayı sever. Bu kremin amacı cildi dünyevi yorgunluklardan arındırmak, ödemi çözmek ve yüze o ay ışığı altındaki deniz gibi duru bir ışıltıyı vermektir. Hemen malzemelere geçmek istiyorum. Bu arada lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tarifi çevrenizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Malzemeler baz yağ olarak sakinleştirici ve arındırıcı yağ sizler için daha ideal. Burada sarı kantaron yağı senin şifalı imzan, balığın o çok hassas, çabuk kızaran ve incelen cildine bir zırh gibi koruma sağlar. Pirinç kepeği yağı, Asya'nın güzellik sırları. Cildi beyazlatır, lekeleri açar ve balığın o duru görüntüsünü destekler. Uçucu yağlardan da ruhunun şifası için lavanta uçucu yağı hem cildi hem ruhu sakinleştirir. Balığın o yoğun duygusal dünyasını yatıştırır. Sandal ağacı yağı ya da buhur yağı burada kullanabilirsiniz. Spiritüel bir yağdır. Cildi sıkılaştırırken balığın o meşhur sezgilerini de güçlendirir. Nem ve doku vermesi için de aloe vera jeli ve E vitamini kullanıyoruz. Merak etmeyin, tüm malzeme listesi ve ölçüleriyle birlikte videomun açıklama bölümünde ve ekranda görebilirsiniz. Oradan bakıp rahatlıkla hazırlarsınız. Hazırlık aşamasına gelince kullanacağınız tüm kapların, kaşık, tabak, boş krem kabı, tüm bunları kaynar suyla sterilize edin ve tamamen kurumasını bekleyin. Sarı kantaron ve pirinç kepeği yağını cam bir kasede güzelce sıvı şifa haline gelecek şekilde karıştırın. Aloe vera jelini ve E vitaminini ekleyin. Buradaki püf noktası karışımı öyle bir çırp ki tıpkı kıyıya vuran dalgaların köpüğü gibi hafif ve beyaz bir jel kıvamı, krem kıvamı alsın. Huzur ile mühürle bunları. Ne yapacaksın? Lavanta ve sandal ağacı yağlarına ekleyerek güzelce karıştır. Bu koku balığın bir rüya alemine götürecek kadar rahatlatıcı olmalı. Bu krem gerçekten sana ve cildine çok iyi gelecek. Balıklar ayakları ve lenfleri temsil eder. Burada akış ve arınmaya odaklanarak güzel bir cildinize masaj uygulamanız gerekiyor. Parmak uçları burundan kulaklara doğru sıvazlayarak ilerlet. Sonra parmaklarını boynundan aşağıya köprücük kemiklerine doğru indir. Bu biriken tüm ödemi süpür. Balık burcu ayakları temsil eder. Kökleriniz huzurluysa yüzünüz güler. Gece yatmadan önce bu kremin artan kısmıyla ayak tabanına masaj yapmanı öneriyorum.
Tüm bedenine şifa yayar. Göz altındaki şişlikleri atmak için göz pınarlarından dışarı doğru çok hafifçe vuruşlar yap. Bunu sadece gece. Çünkü balıklar rüyalarda şifalanır. Bu yüzden bu bir gece iksiridir. Sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter ve Jüpiter'in günü de Perşembedir. Perşembe günleri cildinize ekstra bakım yaparsanız cildinizdeki mucizevi değişimleri gözlemleyebilirsiniz. Balık cildi çok narindir. Masaj yaparken asla cildinizi çekiştirmemeli, bir tüy gibi dokunmalısınız. Zodyak'ın son noktası şifanın başlangıcıdır. Yani balık burçları, bu kremle cildinizdeki tüm kederi, yorgunluğu, negatif enerjiyi bir kenara bırakıyoruz. Denizlerin derinliğindeki o gizemli inci gibi parlamaya hazır olun. Siz şifanın kendisisiniz. Kendinize bu sevgiyle sarın. Uyarılar bölümünde bu kremden küçük şöyle bir mercimek kadar alıp bileğinizin iç kısmına veya kulak arkasına sürerek 24 saat bekletin. Doğal içerikli olsa da bu tür kremler güneşin zararlı etkilerinden tamamen korumaz. Gündüz uygulamalarında üzerine mutlaka yüksek faktörlü bir güneş kremi kullanın. Kreminizi serin, karanlık bir yerde ve direkt güneş ışığından uzak tutun. Buzdolabında saklama kreminizin raf ömrünü uzatabilir. Ev yapımı kremler biliyorsunuz ki raf ömrü ticari ürünlere göre daha kısadır. Ortalama 2 hafta içinde bitirmeye çalışın. Bozulduğunu fark ettiğinizde koku, renk değişimi kullanmayı bırakın. Hamile veya emziren kadınlar özellikle uçucu yağlar konusunda doktorlarına danışmadan kullanmamalıdır. Göz çevresi hassas olduğu için kremi gözlerinize çok yaklaştırmamaya özen gösterin ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bu tarifi tüm çevrenle paylaşmayı unutma. Instagram ve Facebook hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. İzlediğiniz ve beni desteklediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.